Gerçekten şahanesiniz ya. Yani insan sevdikleriyle olunca böyle daha mı güçlü, daha mı güzel hissediyor ne? Öyle.
Heyecanlan.
<laughs> Evet, heyecanlandım. Ee, konuşma yapmam mı gerekiyor? Evet. Ah, yani aslında çok saçma buluyorum tabii bu konuşmaları. Ee, yani şu anki kişi olmamı sağlayan her şeye ve herkese şükrediyorum. Kalana da gidene de kocaman bir eyvallah <laughs> diyorum. Beni görüyorsunuz biliyorum. Sizi çok seviyorum. <laughs> Ee, İncim. Giderken bana armağan ettiğim bu adamla yolum sonsuz olsun.